Erdoğan Ayasofya'da, Kılıçdaroğlu Anıtkabir'de seçim çalışmalarını sonlandıracak. Evet, manidar. Like'ı basayım. Manidar bir fotoğraf olmuş hakikaten ikisi yan yana. Cem Yılmaz'ın paylaştığı tweet bir saatten kısa bir süre içinde yaklaşık üç milyon görüntülenme, yüz elli bin beğeni topladı. Abi oyunu kime vereceksin? Biz de ona atalım diyorsanız ben Kemal Başkan diyorum. Başarılar dilerim Kemal Başkan. Sevgili gençler lütfen oy vermeyi unutmayın, ihmal etmeyin.
Cumhurbaşkanlığı
Tamek Reis ne demiş? Bir de Tamek Reis'e yapalım bakalım.
Cumhurbaşkanlığı seçimi için Sinan Oğan Bey'i desteklediğim konusunda Ötüken Belediyesi adı altında benim bilmediğim bir kaynak tarafından bir yayın yapılmış. Bunun gerçekle hiçbir alakası yoktur. Yapılan düpedüz ahlaksızlıktır. Benim oyum Kemal Kılıçdaroğlu'nadır. Başından beri de böyleydi. Bugün de bunu halkımıza ilan etmek isterim.
Yakışmadı abi, yakışmadı. <laughs> Pazar akşamı elhamdülillah tweetimi attıktan sonra hesabımı kapatıp Roma'ya gideceğim. Çok yoruldum. Bet sitelerinin oranlarına göre güncel kazanma oranı. Ya inanılmaz. Bu, bu konuda da bet mi oynanıyor şu anda bir yerlerde?
Tabii ki Bay Bay Kemal Rusya'ya, Sayın Putin'e saldırıyor. Putin'e saldırırsan buna eyvallah demem.
Evet. Yani ben Putin'in yanında yer alırım.
Lionel.
Diyor.
Evet. Efendim bugün
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan kişi bir başka ülkenin devlet başkanının kanatları altına giremez. Onun koruması altına giremez. Böyle bir cümle kullanamaz. Kullanamaz. Ben eğer böyle bir cümle kullanıyorsa o kişinin, yani Putin'in baskısını her alanda kabul ettiğini ve ona muhtaç hale geldiğini kabul ederim. Doğru mudur? Doğrudur. Sadece Putin mi? Hayır. Trump da aynı şeydi. Trump ne dedi? Bak beni kızdırma, senin mal varlığını açıklarım dedi. Erdoğan bir şey dedi mi? Tek cümle bile kullanmadı. Tek cümle. Bay Kemal olsaydı ne derdi? Açıklamazsanız namertsiniz.
Trump'a da ya da Biden'a da.
Devleti veya Biden'a veya bir başkasına, kim olursa benim mal varlığımı açıklamasanız namertsiniz. Bu kadar açık. Ama sen mal varlığını açıklayan birisi seni mal varlığıyla tehdit ediyor ve sen bu tehdide boyun eğiyorsan işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti için asıl beka sorunu odur. Çünkü senin iradeni her zaman satın alabilirler.
Putin'e verdiği, Putin konusunda yaptığı açıklama da bunu doğruluyor zaten.
Abi ya müzik o kadar gaz ki. Şu Kılıçdaroğlu'nun sakin üslubuna o kadar yakışmıyor ki. <laughs> Yani hey. <laughs> Adam sakin sakin konuşuyor. Mal varlığını açıklayamadı. Benimkini açıklamazsanız namertsiniz dedim. Hadi açıklayın. Açıklayamazsın. Açıklarsanız ben de oradayım. Böyle Kılıçdaroğlu sakin sakin konuşuyor, tamam mı? <laughs> Aşağıda böyle bas kanka bas filan diye. Yok abi, adam sakin bir adam işte. <laughs> Gözüne gözüne ateş mateş koymuşlar. Ya sakin kuvvet ya bu adam. Tamam işte okey. Mansur da böyleydi. Ee, şeyin neydi o adam ya? Habertürk adam. Teke Tek abinin programına konuk olduğunda Mansur'u da izlemiştik. Sakin sakin konuşuyor. Bunlar sakin adamlar abi, bürokrat adamlar. Bunlar kağıtla kalemle iş bitirir. Racon macon bunlar işi değil yani. Gerek yok yani. <laughs> Hmm. Devlet Bahçeli'nin videosunu arıyorum ya. Oo, kalabalığa bak. Aa ne güzel.
Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride.
Dur, AK Parti'ninkini de şimdi çekiyorum.
Akıp gidiyor hayat, bitecek elbet, ne bu inat.
Onunu satayım. Şurada.
Artık bırak, yorgun ne olacak. Dünya değil çete.
İzlemiştik onu, o yüzden geçtim. M H P'nin kurucusu Türkeş'in atadığı son Ülkü Ocakları Başkanı Kara Mahmutoğlu'ndan Türk milliyetçilerine çağrı. Hiç kimsenin politik fantezisine veya hesaplarına heba edecek iki haftamız yoktur. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına evet diyeceğiz. yirmi bir yıllık kurulu tek adam rejimini değiştirmeyi başarabilmeliyiz. Ülkemiz ürkütücü bir güvenlik sorunu yaşamaktadır. Yağma düzeni değişmek için on dört Mayıs'ta ipi göstermeye en yakın aday Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur demiş. Türkeş'in atadığı son Ülkü Ocakları Başkanı Kara Mahmutoğlu. Ne? Gaz soyadı bu arada. Ee, ben de şeyi takip ediyorum sosyal medyada. Ayyüce Türkeş var. Türkeş'in kızı. O da Adana'da şimdi. İYİ Parti adına çalışıyor. AK Partili Yavuz. Sayın Cumhurbaşkanımız seçimlerin sonucunu herkesten önce bilecek. Yani ne gerek var?
Demet Akalın İzmir'deki A K P mitinginde konser verdi. Arşiv unutmayacak. Kılıçdaroğlu alıntılamış bunu. Bu bizim inandığımız değil. Bu dil AK Parti'dir. Bizim zamanımızda kim, nerede, nasıl isterse sanatını icra eder, karışmak bizim ne haddimize. Arkadaşlar lütfen ne için geldiğimizi anlayın. Biz sanatçılarla kavga etmeyeceğiz. Dünyadır bizim rekabet alanımız, anlayalım artık demiş. Hadi bakalım ya.
Mesela ben bir köpekten en büyük beklentim hav.
Ya evet. Galiba bugünün girdilerine geçtik. Bahçeli'yi bulurum dedim, bulamadım. Twitter'a düşeceğiz illa. Benim de Twitter account'um yok. Ee, yeterince gezsem bulur muyum acaba? Bu neymiş ya?
Aşkolar da isyan eder. Make Turkey Slay Again. Güzel. Aşkolar.
Helal olsun Ekrem Başkan var ya, yani Z kuşağı M kuşağı dememiş, altı yedi yaşından başlamış ha.
İşte şöyle, Ayasofya Camii eskiden e, Osmanlı'dan önce kiliseymiş. O daha sonra camiye dönüştürüldüğü için ona önce minare yapmamışlar, sonra minare yapmışlar. Dört tane uyumlu olmuş. Sultanahmet baştan cami olarak çizildiği için altı minareli çalışılmış. Hani bir de Ayasofya'ya hava atmış yani. Hani ben senden daha büyüğüm, daha fazla.
Bakalım bugün T C Otizm Bakanlığı'nda neler paylaşılmış. <laughs> Hiç beklemiyordum bunu. <laughs> Ben de diyorum ne alaka lan, kardeşlik mesajı veren video nereden çıkacak? Ay.
<laughs> Yallah. <laughs> Ha, millet hazırlanmış. <clears throat> Eh. Oo. Ya bu Turkey Jerky tayfanın bu kadar Jojo izleyicisi olmasına da ayrı bayılıyorum ha. Gözlüklerime ter oturdu abi gülmekten. Nasıl kafam ısındıysa gülerken. Gözlüğüme ter oturmuş. Ağlama anne ağlama. Çok güncel bir şey yok.
Geri gel geri gel. E ön tarafı bırak. Bırak bırak ön tarafı bırak. X Kral T R gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak.
<laughs>
Geri gel geri gel. E ön tarafı bırak. Bırak bırak ön tarafı bırak. X Kral T R gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş diyor. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş dilekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş dilekli uzaktan. Vur anasını sikiyoruz. Arkadaki Nijer parça bir çıkın. Al karambole. Anasını sikiyoruz.
Bunun orijinali bilmeyenler için orijinali bir göstereyim. <clears throat> Oha, herkes herkes bunun şeyini yapmış. Belgeseline bakmış. Charmquell'ler, saniyeler falan. Bu adam yedi yıl önce yapmış. Metin ikinin ne olduğunu.
Ok sıktın adamların ninjalarına, sonra karambole sıkacaksın, tamam mı?
Gitme beyler, gitme beyler, gitme gitme gitme.
Geri gel. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Şamanlar gördüğün herkes bir geri gelsin.
Gitme kardeşim gitme.
Herkes geri gelsin. Gel geri gel. Geri gel geri gel. E ön tarafı bırak. Bırak bırak ön tarafı bırak. X Kral T R gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş diyor. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş dilekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş dilekli uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki ninjalar parça bir çıkın. Al o karambole. Anasını sikiyoruz. Adamsınız ulan adamsınız ulan.
Adamsın lan! Ulan saldırın oğlum! Vur ölüsüne dirisine yapıştır, vur devam et! Allah sizi be, ulan adamsınız be! Adamsın lan!
<laughs> Peki niye girmiş karambole ya? Şunu izleyeceğim ben. X Kral T R kimdi ve neden karambole girdi?
Çocukluğumuzun internet kafe ortamlarını derinden etkileyen ve hala etkilemeye devam eden bazı oyunlar vardı. Bunlardan bir tanesi Knight Online, bir tanesi Silk Road ve diğeri de Metin iki idi. Metin iki
Ya üçünü de hiç oynamamış olmam. Gerçekten.
benim pek fazla oynamadığım bir oyun.
Ben bunları yayında oynadım bir tek, seyirci çok ısrar edince. Hiç yoksa bende yok bunlar.
Saltanat Metin iki diye özel bir sunucu vardı. Orada biraz oynadım. Kısa bir süre boyunca Sura bir karakterle oynadım ve yetmiş level'lara kadar geldim. Sonra Metin iki serüvenim bitti. Ben daha çok Silk Road'cuydum. Fakat Metin iki serüvenini ve hikayesini efsaneleştirmiş bir video var internette. Bu videoyu hepiniz biliyorsunuz. Zaten videonun da başlığında bu videoyu unutulmaz yapan bir isim var. X Kral T R.
Gel geri gel. Geri gel geri gel. E ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X,
Çok popüler olan bir şey mi bilmiyorum ama M M O'ların çoğunda bu tarz kalabalık yapılan P V P mücadeleleri görebilirsiniz. Artık karakterlerini tamamen güçlendirmiş kişilerin birbirlerini ispatlama alanı gibidir. Karakterin level'ı fullenmiştir, itemler full artıldır, <clears throat> ölümüne kapışılır. İşte burada gördüğünüz şey de tam olarak o. Bir lonca savaşı. Fakat bu videonun önemli olan kısmı bizim için tam olarak şurası.
X Kral T R gel kardeşim şuraya.
Duyduğunuz gibi orada bulunan kişiler arasında X Kral T R kullanıcı adına sahip Sura bir karakter bulunuyor. Bu oyuncu kendisine Osmanlı ordusundaki delilerin görev bilincini almış gibi gözüküyor. Gözü pek ve önden saldırıp ölmeye hazır. Bu lonca savaşı
Ha gördüm lan, ben ilk kez gördüm X Kral T R'yi ha.
gözüküyor. Gözü pek ve önden saldırıp ölmeye hazır.
Evet evet X Kral T R bakın tam şu ortada en önde en öndeymiş gibi duran. Bak. Videoyu çok izledik ama X Kral T R'yi ilk kez gözümle görüyorum. Vay be.
Bu lonca savaşı Rina Metin iki isimli özel sunucuda gerçekleşiyor. Taraflarda toplam altmışa yakın oyuncu var. Tam saymamış olabilirim ama en fazla yetmiş kişilerdir. Fakat daha ilginç olanı haritanın altındaki izleyici sayısı. Bu gerçek mi abi? yüz yirmi dört kişi izliyor böyle bir lonca savaşını. Süper bir şey. Şimdi elimizde X Kral T R'nin kim olduğunu bulmak için birinci aşama bilgisi olarak Rina Metin iki ismi var. Rina Metin ikinin bir internet sitesi var. Burada ilk başta X Kral T R ile alakalı bir şeyler arasam da bulamadım. Sadece Lider Başkan ismini görünce bana bir şeyi anımsattı. Ulan dedim, sanki böyle bir ismi daha önce görmüştüm. Sonra aklıma şu video geldi.
Çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Burada da gördüğünüz gibi X Kral T R Büyük Başkan ile kapışıyor. Bu Rina Metin iki sitesinin listesinde bulunan lider başkanın aynı kişi olabileceğini düşündüm Büyük Başkan'la. Oyuna üye oldum ve lider başkanıyla iletişime geçmeye çalıştım. Fakat kısa sürede ulaşamayacağımı anlayınca vazgeçtim. Neden ulaşamayacağımı başka bir zaman anlatacağım.
Ah be.
Yine de lider başkanın büyük başkan ile aynı kişi olduğunu düşünüyorum. Başka bir zaman denk gelebilme olasılığımızı değerlendireceğim.
Hadi inşallah kardeşim. Ya deminki mimi anlamayanlar için.
Geri gel, geri gel. En ön tarafı bırak.
X Kral T R mimi bu da hani.
Bırak, bırak. Ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş sürekli uzaktan. Vur anasını sikiyoruz. Arkadaki Nijer parça bir çıkın. Al karambole. Anasını sikiyoruz. Adamsınız ulan. Adamsınız. Adamsınız lan. Ulan.
Hakikaten yarın böyleyiz muhtemelen ya. <clears throat> Ben o savaşta vardım gibi bir klişe söyleyeceğim ama doğru, Silver Dosa bir okçum vardı, o loncada olan insanlar değil hepsi toplama lonca olayı vardı o serverda. Doğrudur da bu X Kral T R'yi falan keşke bulsanız, hakikaten çok meşhur adam yani bu.
Sam, Tony, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silkmeye kalksalar başaramazlar. Anadolu çocuğu Recep Tayyip Erdoğan alayına yeter.
<laughs> Beşinci izliyorum ve geçmiyor yani. <laughs>
確かに忍術も幻術も使えない忍
Çok net telif yedim ha. Bu video bloklanır bu arada. Ya bu arada demin yedim telif yani. Şu andan sonra bu videoyu durdurmama hiç gerek yok. Ben size şu kadar söyleyeyim. Az önce Rock Lee diye te- taklaya atarken kapatsaydım kapatırdım. Kapatamadım. Şimdi arkadan Naruto'nun müziği girmeye başladı. Ee, bu video bloklanır. Haberiniz olsun. <clears throat> Yani inşallah yayın sırasında gitmez ama videoyu tekrar bulamayacaksınız muhtemelen.
者なん
<laughs> Hey Liseli deyince kimden bahsedeceklerini anladım. Evet.
こそ勝てる。いい、外せ。
Hey Liseli, adamın çekildi.
でもガイ先生。
Ama abi ben İnce'nin dansını bayağı sevmiştim. Ayrıca ikinci turda kılıçlara verecektim zaten. <laughs> Yok artık. <laughs> Bir de oy pusulası <laughs> yapmışlar. Ay. Bu arada Kadir Koşanlar elli kişi abonelik hediye etmiş, sağ olsun. Belki de X-Kral bitmiyor. İlk turda liseli kardeşimizin verdiği yaradan sonra ikinci turda A K P de özel hareketini açıyor aslında. Gaara bu karakterin ismi.